Oyun stüdyosundan herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle Skyblock oynamaya karar verdim. Ee, bu haritayı birçoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Eğer bilmiyorsanız da oynamanızı muhakkak tavsiye ediyorum. Ee, bir dakika, oyunun sesini biraz açayım. Ee, oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. İlk başta bir ağaç, boş, yani boşluğun yüzündeki bir gezegende doğuyorsunuz. Ve şurada bir gezegen var gördüğünüz üzere. Ee, ve gezegeninizde bir ağaç, bir chest ve chest'in içinde de buz ile bir de lav var. Lav kovası. Ee, bu arada yorumlarda şunları belirtin. Bu oyunu seri yapayım mı, yapmayayım mı? Veya e, oyunu Türkçe yapayım mı veya yapmayayım mı? Biliyorsunuz ki Minecraft artık Türkçe de oynanabiliyor. Ee, yorumlarda bunları belirtirseniz sevinirim. Veya tavsiyeleriniz olursa. Her neyse. Şimdi ilk önce bu eşyalara bir cobblestone generator yapmamız gerekiyor. Fakat ben size bu cobblestone generator'ı göstermemiştim. Ee, ben size double'ını göstermiştim. Yani doğal. Ya ikili işte, Türkçe söyleyeyim artık. Yani ikili çift cobblestone generator'ı göstermiştim. Fakat şimdiki yapacağımız tek. Öncelikle dört tane bloğu bir kat derinlik halinde kazıyoruz düz bir şekilde. Şu chest'i de bir alayım. Şöyle. Hop, tamam. Daha sonra gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluştu. Daha sonra soldan ikincisini tekrar kazıyorsunuz. Ve sola suyu koyuyorsunuz. Yani su, su akışkan bir hal alıyor. Gördüğünüz üzere. Ve sağda lavı koyuyorsunuz. Ortasında da cobblestone oluyor. Çok basit. Ee, fakat benim şimdiki amacım kaç kat burası? bir, iki, üç. bir, iki. Aa, iki blok daha gidebilirim galiba. Buraları açmayayım. Şuralar. Bu oyunda gayet dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle de kova elinizdeyse. Çünkü bu oyundaki en önemli şeylerden biri kova. Kova olmazsa resmen oyun bitiyor. Veya oynanabiliyorsa ki hala e, bayağı bir zorlanıyorsunuz. Hani kova bu oyundaki en önemli materyalden biri. Yani malzemeden biri. Hop, hayır.
Tamam, o zaman ben şu ağacın etrafını biraz doldurmaya başlayayım. Çünkü ondan düşecek bir sapling oyunu tamamen değiştiriyor. Eğer o sapling'i kaçırırsanız oyun bitti demektir. Özeti bu. Şöyle iyice bir düşmeyecek şekilde yapayım ki yetmeyecek. İki tane daha kazayım. Nereden kazayım? Hatta şöyle yapayım. Bir. Aa, iki, fakat mecburen şöyle yapmam gerekiyor. Burada kaç tane var? İki tane daha kazabilirim. Şöyle yapayım. İki. Bir. Tamam. Şimdi önce bir saplingleri kıralım. Yani yaprakları. Saplingleri değil. Ee, işte dediğim gibi yorumlarda sorduğum soruları belirtin. Oyunu Türkçe yapayım mı yapmayayım mı? Veya bunu seri yapayım mı yapmayayım mı? Veya tavsiye ettiğiniz haritalar olursa onları da oynayabilirim. İsmini yazarsınız. Hop, tamam. Birinci saplingimizi aldık. Hemen dikiyoruz. Bakalım ikincisi de çıkacak mı? Ve bu seriyi ikinci oynayışım. Şu anda aynı hamleleri yaptığımdan dolayı biraz sıkıntılıyım. Çünkü beş dakika önce aynısını yaptım ve ağaçtan sapling düşmedi. Veya düştü, boşluğa düştü. İkisinden biri. Ve onu kapatıp silip şimdi tekrardan oynuyorum. Yani her neyse. Hazır ya da ilk ağacımızı bir kazalım. Daha sonra da bu bölümü burada bitireyim. Ee, şunu bir kırayım. Şunları da bir temizleyeyim. Hatta şöyle yapayım. Her neyse, oyun stüdyosundan bugünlük bu kadar. Ee, yani daha doğrusu benden bu kadar. Videoları bekleyin. Bu aralar videoların seyrek geldiğinden haberdarım. Yani haberdarım değil, farkındayım. Şu anda üç tane video yükledim. Yani şu chest'imi de koyayım. İçeride eşyalarımı koyayım. Ve şöyle bir durarak şunu da alayım hatta. Hı, bir tane blok burada kalmış. Şöyle koyayım.
Şöyle durayım. Ee, bugünlük benden bu kadar. Ee, işte yorumlarda tavsiyelerinizi veya işte ne bileyim düşüncelerinizi belirtin yorumlarda. İşte ben şöyle düşünüyorum. Örneğin işte cobblestone kırarken videoyu kes. Kırdıktan sonra tekrar başlat. Veya işte, e, ne olabilir? İşte örneğin ağacın büyümesi de kaldı. Ağaç büyüdükten sonra tekrar başlat diyebilirsin. Veya yol çekerken yolun bittiğinde videoyu tekrar başlat diyebilirsiniz. Ee, işte sorularıma cevap verin. Kaçıncı kez söylüyorum bunu ben de bilmiyorum. Ee, oyunu Türkçe yapayım mı, yapmayayım mı? Bunu seri yapayım mı? Ve, e, tavsiye ettiğiniz haritalar varsa veya survival oynayayım mı? Ee, bunları söylerseniz sevinirim. Hmm. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.